Sen de. Eda'nın da sesi güzel, arada söylüyor, duyuyorum. Yalvar! Aşkın olayım sen de. Harikasınız. D J. Aşktan aldık, nerelere geldik, nerelere geldik. Bende bir şarkı var, sende var mı? Hayalet Sevgilim. Yemin ederim dünyanın en popüler şarkısı bana göre.
Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda.
Yavaş! Kapanışı böyle güzel bir şarkıya denk getirmek benim için mutluluk. Yavaş, hepiniz için diyorum, aşkınız olalım. Bizleri yüreğinize bastığınız için teşekkür ediyoruz. Bizlerle eğlendiğiniz için, bizlerle beraber gaza geldiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah bütün güzelliklerle, mutluluklarla sizleri daim etsin inşallah. Sahne arkadaşım D J Ediş Şam, bir alkış gelsin efendim. Çoluğunu çocuğunu bıraktı, buralara geldi. Ve ben M C Muhammed Büyüktepe olarak sizlerle beraberdim. Sevgili büyüklerim, sürçülisan ettiysem affola diyorum. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar yavrum! Ve Eda Eren!
Gelişim bir değişti. Öyle olunca. Teşekkür ederim.
Bak Yalvaç ne diyor?
Gitmiyoruz.
Bu şarkıyla sana bağlıyoruz. Beyaz giymişsin ama. Ver D J. Sahneyi Eda'ya bırakıyoruz. O güzel sunumuyla sahne akışı ve konser devam edecek. Bize ayrılan süre sonuna geldik. İyi akşamlar herkese. Vedalaşıyoruz. Ben utancımdan biraz kızardım. O yüzden yanaklarım kırmızı oldu. Söyle. Eda da beyaz giymiş ama.
En azından ayakkabım kırmızı yahu.
Söyle.
Türk bayrağı. Sana.
Aa, çok güzel oluyormuş.
Kırmızı giy, yarın kırmızı giy.
Çok teşekkür ederiz. Muhammed Büyüktepe ve Edis.
Çak.
Ama şöyle mikrofonumuzu önce değiştirelim.
Hepinize teşekkür ediyoruz ve sahne Eda'nın. İyi akşamlar yavrum.
Gitmeden önce bir sürpriz program hazırladık. Aslında sana da sürpriz olacak bu. Biraz bahsetmiştik ama ne olacağını bilmiyorduk.
Bu açıklamaya ayak uydurun.
Evet, ledler hazır mı? Ledlere gelmedi ama değil mi daha? Gelmesin. Ben gelsin deyince gelecek. Önce müziğimiz gelsin. Şimdi